Magazin dünyasında Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in ilişkisinin sona erdiğine dair iddialar konuşulmaya başlandı. Ünlü çift, bir süredir romantik bağlarıyla gündemdeydi ve ilişkileri hayranları tarafından büyük bir ilgiyle takip ediliyordu. Ancak son dönemde ayrılık söylentileri güçlenmeye başladı. İddialara göre, çift arasındaki ilişkinin sona erdiğine dair işaretler bulunuyor. Serenay Sarıkaya'nın, Mert Demir ile olan birlikteliğine dair sessizliğini koruması dikkat çekerken, ikilinin herhangi bir resmi açıklama yapmaması söylentilerin daha da artmasına neden oldu. Ancak dikkat çeken bir detay, Serenay Sarıkaya'nın sosyal medya hesabındaki Mert Demir ile olan fotoğraflarını silmemiş olması. Bunun yanı sıra, çiftin hala birbirlerini sosyal medya platformlarında takip ediyor olması da kafa karıştırdı. Hayranlar, çiftin ayrılık iddialarına bir açıklama getirmesini beklerken, sosyal medyada farklı görüşler öne sürüldü. Bazı kullanıcılar, ikilinin sessizliğinin ayrılığa işaret ettiğini düşünürken, diğerleri bunun basit bir dedikodudan ibaret olabileceğini savundu. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'e yakın kaynaklardan henüz bu konuda herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Bu durum, konunun belirsizliğini korumasına yol açtı. Çiftin önceki paylaşımlarındaki samimiyet ve uyum göz önünde bulundurulduğunda, bu iddiaların doğru olup olmadığı büyük bir merak konusu. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir, magazin dünyasının sıkça gündeme gelen isimleri olduğu için bu tür söylentilerin oluşması doğal bir durum olarak görülüyor. Ancak hayranları ve takipçileri, konuyla ilgili net bir açıklama bekliyor. Bu ayrılık iddiaları doğrulanırsa, çiftin neden ayrıldıkları ve gelecekteki planları magazin gündemini daha uzun süre meşgul edecek gibi görünüyor.